MasterChef'te şefler yarışmacılardan balık yağı ve trüf mantarıyla yaratıcılıklarını göstermelerini istedi. Potada yer alan yarışmacılardan başarılı tabaklar yapan 3 isim potadan kurtuldu. Gecenin birincisi Sergen oldu. Sergen'in ardından potadan kurtulan iki isim ise Eren ve Kıvanç oldu. Cemre Tanya, Azize ve Alican ikinci turda yeniden yarıştılar. Yarışmacılar ikinci turda Somer Şef'in imza yemeği kadayıflı karides yapacak. Yarışmacıları zorlu bir tabak bekliyor. En iyi tabağı yapmak için kıyasıya mücadele ettiler. Yarışmacılar tabakları hazırlayıp şeflere sundular. Tadım yapan şefler yarışmacılar öne çağırdılar. Şefler en iyi tabağı yaparak elenmekten kurtulan ilk ismi açıkladı. Yeni haftada devam edecek isim Tanya oldu. İkinci, en iyi tabağı yaparak 16. haftaya devam edecek isim Cemre oldu. Son ikiye kalan isimler Alican ve Azize oldu. Şefler son ikiye kalan iki isim arasında daha az başarılı tabak yapan isim ve MasterChef All Star'a veda eden isim Azize oldu. Azize MasterChef'e veda eden isim oldu. Alican 16. haftaya geçti. Azize gözyaşları içinde yarışmaya veda etti.